Ben Carrefour'a geldim. Carrefour kedimiz yiyor yemeğini. Beni bekliyormuş burada. Burada bekliyormuş beni kapının önünde. Beni görünce bir heyecanlandı. Bir sevindi. Dur dökme. Ben böyle karşıdan geldim, geçtim yağmurlu. Tam şurada beni ayağa karşı kalkarak karşıladı buradan. Mutlu oldu. İşte beni bekliyormuş. Yani işte gördüğünüz gibi. Bak mama yiyor bak. Bak mama yiyor. Bak. Hadi afiyet olsun Carrefour. Yani.
Birazcık çok almış olabilirsin denizden ama bu kadar da almayacağım.
Şey çarpmayın bana, pardon. Mama veriyorum. Yani ye. Çok kalabalık ya. İyi akşamlar, kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba abi, iyi akşamlar.
Buluştuk. Carrefour burada ye ye. Ye Carrefour ye ye. Yağmur başladı, şiddetini arttırıyor yavaş yavaş. Ben de Carrefour sahadayım. Süper Carrefour. Arkadaşlar da iyi. Buradan böyle geldim. Buradaydı, tam tam buradaydı şu çöp tenekelerinin orada. Ee, işte e, beni karşıladı, mamasını veriyorum. Ye bakalım hadi.